Merhaba, ben Aybüke, hoş geldiniz. Yeni bir videoyla karşınızdayım. Bugün benden uzun zamandır istediğiniz kaynak tavsiye videosunu çekiyorum. Ee, şu an sekizde çözdüğüm tüm kaynakları yanıma aldım ve geldim. Ee, tüm kaynaklarla ilgili önerilerimi, görüşlerimi ve benzeri anlatacağım. Ee, o zaman uzatmadan başlayalım. Bu arada e, kağıt ve kalem almanızı tavsiye ederim. Böyle videoları izlerken önerilen kitapları not alıyordum. Daha sonra işte o listedeki kitapları alıyordum. Ee, siz de kağıt ve kalem alabilirsiniz. O zaman uzatmak istemiyorum ve direkt başlayalım. Ee, şimdi ilk olarak birkaç tane paragraf kitabından bahsedeceğim. Ee, burada benim en büyük hayal kırıklıklarımdan biri Paragrafın Şifresi. Ee, bu kitap benim için tamamen bir hayal kırıklığıydı. Ee, bu kitabı herkes çok fazla övüyor fakat ben bu kitabı hiçbir şekilde beğenmedim. yirmi dört soru boyunca parçayı ikiye ayırma çözdürüyor. yirmi dört soru boyunca parçanın ana düşüncesini soruyor ve benzeri. Ve ben çok sıkılıyordum. Kitabı yarıda bırakmıştım. Büyük ümitlerle almıştım ama hiçbir şekilde beğenmedim. Hani eğer ben her gün az az çözerim, öyle sıkılmam diyorsanız alabilirsiniz ama ben çok sıkılmıştım ve beğenmemiştim açıkçası. E, kitabın neden böyle olduğunu da sormayın. E, bir canlı yayında bu kitap bu hale gelmişti. Neyse, devam edelim. E, burada Yeni Tarz Yayınları'nın Görsel Okuma ve Sözel Yetenek kitabı var. Bu kitabı bana bir arkadaşım vermişti ve gerçekten çok güzel bir kitap. Ee, eğer görsel okumada zorlanıyorsanız bence bu kitap sizi alıştırabilir. Hem içerisinde böyle çözümleri falan da var. Ee, bence çok güzel bir kitap. Eğer böyle hani arıyorsanız bakabilirsiniz. Devamında Karekök'ün paragrafı var. Bu kitap da benim için hayal kırıklığı, aynı paragrafın şifresi gibi. Ee, ben bunu sekize geçerken yaz tatilinde almıştım ve gerçekten e, nasıl diyeyim yani gereksizmiş. Çünkü çok sıkılmıştım. Hani soruların kalitesi değil ama aşırı fazla sıkılmıştım ve gerçekten çözmek işkence gibi geliyordu bana. E, almanızı tavsiye etmiyorum. Hani belki ilk çözdüğüm kitap olduğu için sıkıcı gelmiştir ama bilmiyorum yani hiçbir şekilde eğlenmemiştim. Eğlenmeye geçince çok fazla sıkılmıştım. Çözmek istemiyordum ve birazcık yarıda bırakmıştım. Yani son birkaç tane testi bırakmıştım, size öyle söyleyeyim. Pek beğenmemiştim. Yani daha güzel kitaplar var diyeyim. Ondan sonra Ee, şu kitaplardan bahsedelim. Burada Son Viraj'ın paragraf kitabı var. Bu kitap çok güzel. Bu kitabı almanızı tavsiye ediyorum. Bu kitap tam şey, e, böyle birkaç tane paragraf kitabı çözdünüz. Artık paragrafa alıştınız. Zor paragraf çözeceksiniz. İşte bu kitap. E, bu kitapta çıkmış sorular var. Şey yapıyor. E, size on sekizin çıkmış sorularını çözdürüyor paragraf olan. Ardından e, o sorularla ilgili benzer sorular koyuyor. Mesela şey, on sekizde beşinci soru sözel mantık olsun. on sekizle ilgili tüm testlerdeki beşinci soru sözel mantık oluyor. İşte bu bazen sizi bunaltabiliyor. Atıyorum iki bin on dokuzda benzer soruları çözüyorum. Her testin sonunda sözel mantık çözünce insan bir bunalıyor. Ama onun dışında bence çok güzel. Çıkmış sorular çıkmışların benzeri haricinde e, sonunda iki bin yirmi iki muhtemel soruları falan da vardı. Şöyle göstereyim.
Buradaki soruları tam olarak hatırlayamadığım için yirmi iki ile benzer diyemem. Ama çözerken büyük bir zevk almıştım ve gerçekten çok sevmiştim. Kesinlikle öneriyorum. Bence alın. İkinci dönemin başında bu kitabı alın. Daha sonra bence bu kitabı bitirdikten sonra almanız gereken fenomen var burada. Ben fenomeni çok seviyorum ve bu benim tartışmasız en sevdiğim paragraf kitabı. Çünkü çok güzel bir kitap. Yani hem çok eğlenceli, hem gerçekten soruları çok kaliteli, hem de e, piyasadaki diğer kitaplara kıyasla daha zor bir kitap. Ve gerçekten çok güzel. Bence bu kitabı dediğim gibi bu kitaptan sonra alın ve çözün. Yani ikinci dönem oluyor yine. Yani bir dönemde alabilirsiniz ama biraz daha zor bir kitap bence. Bu yüzden ikinci döneme saklayın derim. Şöyle. Ben bu kitabı çok seviyorum ve bence kesinlikle çözmeniz gerekiyor. E, devamında artık e, paragrafları bitirdik. Ya bitirmedik de e, nasıl diyeyim, kitapların aralarını göstereceğim. Atıyorum Tonguçları Tonguç'ta, Besi Bes'te göstereceğim o şekilde. E, bu yüzden şimdi masterlara geçelim. İlk olarak yukarıda İnkılabı var. Okyanus Master'ın İnkılabı bence piyasada bulabileceğiniz en güzel İnkılap kitaplarından birisi, tartışmasız. Soruları çok güzel ve hani tam L G S kıvam diyebilirim. Ne çok zor ne de böyle çok kolay. Çok güzel bence. E, bu kitabı kesinlikle alın ki bence Master serisini almanız gerekiyor. Çünkü Master yani nasıl diyeyim, kolay da değil ama öyle çok çok zor da değil. Gerçekten tam kıvamında. Daha sonra burada Master'ın paragrafı var. Ben bu kitabı ikinci dönemin sonunda aldım. Aldığım son paragraf kitabıydı. Ee, ve açıkçası ne bileyim, artık çok bunalmıştım ders çalışmaktan ve paragraf çözmek istemiyordum. Yeteri kadar çözdüğüm için bu kitabı çözmemiştim. Ee, bu kitabı büyük ihtimalle birine vereceğim zaten. Yani çözmediğim için bir şey diyemiyorum. Çok az çözmüştüm. Ama şunu söyleyebilirim. Herkes bu kitapta çok fazla hatalı soru olduğunu söylüyordu. Ee, hani bu yüzden kitapla ilgili tam bir şey diyemiyorum ama çözdüğüm sorular güzel ve kaliteliydi. Ama hani ne bileyim, hata var şu bu, onlar hakkında bir bilgim yok. Bu yüzden kesin bir şey diyemiyorum. Çok yani nötrüm bu kitap hakkında. Ardından Türkçe geliyor. E, bunun Türkçesinden de çok çözmedim. E, çünkü hani nasıl diyeyim, ben bu Türkçesini çok beğenmedim ya. Bilmiyorum. Beni sıkmıştı. Böyle eğlenmedim. E, zaten dönem sonuna denk geldi bu kitapta. Bu yüzden çözmek istemiyordum ve yani belki kitap gerçekten çok güzel ve kalitelidir ama benim sene sonuma denk geldi ve hani birkaç tane konuyu çözdüm zaten. Kitabın çoğunu çözmedim şu anda. Beşte birini falan çözmüşüm büyük ihtimalle. Hani bu yüzden çok bir şey diyemiyorum ama çözdüğüm kısımlar beni birazcık bunaltmıştı açıkçası. Devamında Master'ın Matematiği var. Bu kitap gerçekten çok güzel. Ee, evet zor, zor sorular var ama çözülmeyecek kadar çok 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 zor değil. Yani öyle sorular var evet normal olarak. Ama genel olarak böyle içindeki her soru zor diyebileceğimiz bir kitap değil. Ve bence çok güzel bir kitap. Ee, bu arada şunu söyleyeyim. Ee, bence masterları sene başında alın. Ee, ama matematiği sene başında çözemeyebilirsiniz. Yani e, ben bu kitabı sene başında alsaydım büyük ihtimalle çözemezdim. Zor gelirdi. E, bu yüzden hani atıyorum master setini alın. Bu kitabı ikinci dönem çözmeye başlayın. Öyle yapabilirsiniz. Çünkü hani İnkılap falan sene başında çözebilir. Bunu biraz bekletebilirsiniz. Öyle olabilir yani.
E, devamında feni var. Feni de çok güzel Master'ın. Size çok fazla deney bazlı soru göstermiş oluyor ki bu da bence çok güzel bir şey. Özellikle piyasadaki diğer fen kitaplarına kıyasla daha çok deney bazlı soru var. Hep yani şu taraftaki sorular hep böyle deney bazlı oluyor. Büyük büyük. Büyük büyük. Devamında burada çeketler var. Bu da Okyanus'un. E, bu Türkçesi. Çeketler tamamen kolaydan zor doğru giden kaynaklar ve ben bunları gerçekten seviyorum. Bence hani sizi zorlamıyorlar ve çözmek de eğlenceli. E, yani bu kitapları nasıl diyeyim? Alabilirsiniz, almayabilirsiniz. Yani kesinlikle alın, çok güzeller demiyorum ama kötü kitaplar değiller bence. Bu şekilde genel olarak içleri de kolaydan zora doğru gidiyor. Şöyle göstereyim. Bu şekilde. Umarım odaklıyordur, şu an göremiyorum. Daha sonra burada feni var. Ben bunu feni seviyorum mesela. Feni güzel gerçekten benim için. Ee, özellikle yani böyle çok çok da zorlamıyor yani. Zorlamasına da gerek yok bence de. Böyle. Ee, devamında matematiği var. Matematiği de yine kolaydan zor doğru gidiyor. Ben yani gayet güzel bir kitap. Şöyle işte ya. Yani soruları gayet güzel ama yani kesinlikle alın demiyorum. Ama kötü de değil yani, öyle nötrüm. Sonra burada mozaikler var. Ee, beni sene içinde takip edenler bilir. Ben mozaik yayınını çok seviyorum ve sene içinde çok çok severek kullandım. İlk olarak burada paragrafı var. E, bence mozaiğin paragrafı alabileceğiniz en temel paragraf kitaplarından birisi. Size konu konu çözdürüyor. Aynı paragrafın şifresinde olduğu gibi. Ama beni sıkmamıştı çünkü nasıl diyeyim yani konuyla ilgili atıyorum sekiz soru varmış burada. Gidip de yirmi dört soru değil, sekiz soru. Bu yüzden beni sıkmamıştı. Aynı zamanda onda on testleri falan da var. Karışık oluyor onlarda. Çok güzel ve bence bunu hani nasıl diyeyim sene başında temel olarak alabilirsiniz. Hatta şu anda bile sekize alıştırma olarak çözebilirsiniz bence. Bu da İnkılap'ı. Ben bunun İnkılap'ını da çok seviyorum. Çünkü nasıl diyeyim, bence İnkılap çok eğlenceli ve yani güzeldi. Böyle. Bence Mozaik ve Master İnkılap'larını almalısınız. Çünkü e, nasıl diyeyim, alabileceğiniz en güzel kaynaklardan birisi bence. Devamında matematiği var. Matematiği de öyle çok çok zor değildi. Hani zor sorular oluyordu elbette ama nasıl diyeyim, öyle çok çok değildi yani. Daha sonra Türkçesi var. Türkçesi de gayet güzel ve eğlenceli. Ki ben bunun Türkçesini gerçekten çok severek çözüyordum. Şöyle. İşleri genel olarak böyle işte. E, devamında ise feni var. Feni de aynı şekilde gayet güzel. Dediğim gibi ben mozaiği sene içerisinde çok severek çözdüm. Bence sene başında alın. Elinizde bulsun. Çözersiniz. Çünkü bence çok güzel ve kaliteli. Ondan sonra burada Tonguçlar var. Tonguç'un ilk olarak Dinamo Türkçesi. Ben bu kitabı da çok seviyorum. Çünkü nasıl diyeyim? Bence soruları gayet güzeldi bu kitabın. Şöyle. Ee, zor bir kitap değil bence. Yani zor bir kitap olarak nitelendiremem. Devamında burada zorular var. Yani zor derken e, zorun Türkçe, matematik ve feni var. Zorun matematiği çok fazla işlem gerektiriyor. Yani soruyu anlıyorsunuz tamam ama aşırı fazla denemeniz gerekiyor. Yani bu kitap hakkında nötrüm. Hani nasıl diyeyim? Kötü bir kitap değil ama e, hani ben böyle deneyerek çözmeyi sevmiyorum, işte beni çok sıkar bunaltır diyorsanız almanızı pek tavsiye etmem ama soruları yani nasıl diyeyim? Ama hani sorular genel olarak kaliteli, sadece çok işlem gerektiriyor.
Devamında Türkçesi var. Bunun Türkçesi de çok güzel ama mesela e, ismini aldanmayın. Dinamo mesela bu kitaptan daha zor bir kitaptı. E, ve kitap da böyle. Ben bu kitabı da çok seviyorum. Genel olarak Tonguç'un Türkçeleri benim çok hoşuma gidiyor açıkçası. E, bu da Zorunun Feni. Bu kitap gerçekten yani ben bu kitabın zor olduğunu düşünmüştüm ama gayet basit bir kitaptı. Yine temel bir kitap. E, bu gösterdiğim kitaplar zor kitaplar değil. Yani sene içinde alıp çözebilirsiniz. E, devamında Tonguç'un paragrafları var. Ben de... E, ha paragraf değil pardon. Önce Problem Bankası var. Bu kitabın ne yapıyorsunuz biliyor musunuz? Açıyorsunuz interneti. Tonguç Problem Bankası. Tak alıyorsunuz. Bu kadar net. Çok güzel bir kitap. İçerisindeki sorular çok güzel, çok kaliteli ve kolaydan zora doğru gidiyor. Şöyle. Böyle zorluğu artıyor. E, şuradaki sorular bazen gerçekten çok zor olabiliyor. Onun dışında gayet kaliteli ve eğlenceli bir kitap. Yani sene içinde gerçekten en severek çözdüğüm kitaplardan birisi kesinlikle budur. Devamında paragraflar var. E, paragrafta son nokta ve paragrafon. E, paragrafonu zaten mutlaka duymuşsunuzdur. Çok basit, temel bir kitap. E, yani alıp çözmeniz gereken ilk paragraflardan birisi bence. E, bu kitabı hani çözmediyseniz eğer hemen alıp çözebilirsiniz şu anda bile. E, bu şekilde devamında paragrafta son nokta var. Ben, ben kitabı çok seviyorum çünkü içerisinde görsel sorular da diğer kitaplara kıyasla daha fazla. Ve gerçekten eğlenceli bir kitaptı. Aynı zamanda hani tamamen böyle sorular karışık. Konu konu değil, tamamen onlu olarak karışık soruyor. Ve bence bu çok güzel. Yani e, nasıl diyeyim, tek bir konuyu çözmektense karışık çözmek daha güzel ve daha eğlenceli. Bu şekilde. E, devamında burada İSEM'ler var. İSEM'in feni ve matematiği. İSEM'in feni gerçekten çok güzel. Yani ben bunu çok severek çözdüm ve aşırı güzel bir kitap. Yani çok eğlenceliydi. E, şöyle göstereyim içinden. Gerçekten senin için en severek bitirdiğim fen kitaplardan birisi. Kesinlikle bence bunu alın. Ki matematiği de o kadar. Yani matematiği de çok güzel, çok kaliteli. Ki bence bunu mutlaka duymuşsunuz. Yani İSEM matematiği çok övülüyor. E, bu ikisini bence kesinlikle alın. Ben de diğer kitapları yok, bir şey diyemiyorum. Ama bu ikisi kesinlikle çok güzeldi. E, yani sene başında ya da ortalarında alabilirsiniz. İkinci döneme bırakmayın bence. Alacaksanız birinci dönem alın. E, birinci dönem almayı unuttuğunuz ikinci dönem almanızı pek pek tavsiye etmem. Çünkü ikinci dönem biraz daha farklı geçiyor. E, bu yüzden alacaksanız bence birinci dönem alın ki bence alın. Yine hızlı konuştum. E, devamında benim için hayal kırıklığı olan Mubalar. E, bunun matematik hariç bende e, İnkılabı ve Feni vardı. Maalesef ikisini de sevemedim. Ben bunu büyük umutlarla aldım. Hatta aldığımı gösterdiğim videoda bana şey denmişti ya, keşke almasaydın gibi. Keşke almasaydım. Çünkü içerisi tamamen TEOG, tamamen bilgi soruları. Hani asla L G S tarzı falan değil, tamamen bilgi. Ve hani bana hiçbir katkısı olmadı ki ben bunu ikinci dönem almıştım zor olduğunu düşünerek. Keşke almasaydım, tamamen bilgiymiş. Yani TEOG tarzı almanızı tavsiye etmiyorum. Hani nasıl diyeyim? E, TEOG tarzı olduğu için işinize yarayacağını zannetmiyorum ama hani nasıl diyeyim, ben TEOG tarzı da çözmek istiyorum diyorsanız alabilirsiniz yani.
Devamında Feni var. Ben bu kitabı çok sevemedim. Neden bilmiyorum. Hani bazen kitaplarda şunu yaşıyorum ben. Kitap veya yayın evi kötü değil. Ama ben hani o kitabını beğenmiyorum. Çözerken zevk almıyorum, hoşlanmıyorum, verim almıyorum. Bu kitap da öyle benim için. Çözerken verim aldığımı hissetmemiştim bu kitapta da. Yani almanızı pek tavsiye etmiyorum. Bilmiyorum. Benim çok hoşuma gitmedi. Ama bu ikisini geçin. Şu kitap var ya. Alın, aldırın, çözün, çözdürün. Herkes al, herkes bunu alıyor şu anda. Herkes gibi problem bankası gibi gidiyorsunuz. Direkt alıyorsunuz bu kitabı. Ee, çok güzel bir kitap bence. Yani içerisindeki sorular tamamen yeni nesil, tamamen mükemmel. <laughs> Çok güzel bir kitap. Tamamen yeni nesil, tamamen güzel ve tamamen harika bir kitap. Kesinlikle alın bunu. Ee, devamında Hız var. Ee, benim hızlarım geçen sene, yani yirmi bir için basılmış halleri. Ee, sanırım yirmi iki için olanlar daha yeni nesilmiş, bilmiyorum. Ee, bendekiler gayet temel kitaplardı. Ee, bu yıl nasıl olur bilmiyorum ama hız zaten genel olarak alabileceğiniz en temel yayın oluyor. Ee, ben elimdeki kitapları severek çözdüm. Ee, Hız'ın kitapları zaten genel olarak çok temel olduğu için almanızı tavsiye ederim. Ama dediğim gibi yirmi iki sanırım bunlara göre daha fazla yeni nesil soru içeriyormuş. Ee, yirmi üç için basılmış halleri ne olur bilemiyorum. Benimki iki yıl önce, benimki size göre iki yıl öncenin kitapları olmuş oluyor. Burada ise B E S yayınlarının Ulti serisi var. İlk olarak bunun paragrafı var. Bu paragrafı ben ikinci dönem aldım. Benim ikinci dönem aldığım çoğu kitap gerçekten benim için iyi geçmedi. Çünkü nasıl diyeyim yani kötü değildi ama hiç eğlenmedim. Böyle yani zorla çözdüm bu kitabı da. Kitap kötü veya kalitesiz değil ama nasıl diyeyim yani pek hoşuma gitmedi. Daha güzel paragraf kitapları var bence. E, matematiği, matematiği on numara, on beş yıldız, harika, çok kaliteli, mükemmel, çok eğlenceli. Yani kesinlikle alın. Benim e, bu kitapla ilgili en büyük pişmanlığım şu: bu kitabı aldığım zaman ben çok yoğundum. Ve bu kitabı çözmeye fırsat bulamadım. Ama çözdüğüm kısımlarda o kadar çok eğlendim ki yani şey olsa keşke şu an geçmişe gidip de böyle bu kitabı sene başında alıp da bitirseydim. Çok eğlenceliydi çünkü. Ama dediğim gibi yoğun olduğum için bitirememiştim bu kitabı. Çözdüğüm yer bulmakta zorlanıyorum şu anda, öyle düşünün yani. Ama gerçekten çok güzel ve çok kaliteli. Devamında İnkılabı var. Ben bunun İnkılabı'nı da çok seviyorum. Çok eğlenerek çözmüştüm. Yani mükemmel, harika, on numara. E, devamında Feni var. Feni de aynı şekilde diğerleri gibi. E, şunu söyleyeyim Ulti ile ilgili, yani bence Ulti'yi de genel olarak birinci dönem alabilirsiniz. Özellikle bunlar arasında da matematiği tavsiye ediyorum. Yani almanız için belli bir zaman dilimi yok ama ikinci döneme bırakmayın, öyle söyleyebilirim. Şimdi şu kitaplardan bahsedelim. Burada Probil'in Feni var. Bu kitap bence gayet eğlenceli bir kitaptı ve hani alıp alabileceğiniz en güzel fen kitaplarından birisi. Zaten bayağı da kaliteli. Ee, soruları şöyle göstereyim.
Ünite ünite ayrılmış bir kitap. Yani şey, e, birinci üniteyle ilgili yirmi sekiz soru var. Sonra ikinci üniteye geçiyor otuz sekiz gibisinden. Konu konu değil, ünite ünite olan bir kitap ve gayet güzel bir kitap bence. E, bunu almanızı tavsiye ediyorum gerçekten. Ben severek çözdüm. Ondan sonra burada e, Doğan Akademi'nin İngilizce kitabı var. Ben bu kitabı severek çözdüm. Zaten biliyorsunuzdur L G S'de İngilizce zorlamıyorlar. Kolay oluyor. Ve bu kitap da gerçekten gayet güzel ve eğlenceliydi. Şöyle göstereyim. Devamında İngilizce olarak şuradan seçeyim. Ee, nerede? Kitabı kaybettim. İki tane daha İngilizce kitabı göstereceğim sizler için. Ee, birincisi bu Smart Teens. Bunu bize okul hocamız aldırmıştı. Okulda çözüyorduk bu kitabı. Ama gerçekten yani kolay kolay bir kitaptı ve hani nasıl diyeyim? Genel olarak zor bir kitap da değil yani. Çözülebilir bence. Hani L G S tarzı da içeriyor. E şimdi şöyle bir bakıyorum. Gerçekten benzer soruları vardı ve bence gayet güzel bir kitap. Devamında L B'nin en güzel İngilizce kitaplarından bir diğeri e, Fame Fenomen. Bu kitap da gayet renkli ve eğlenceli bir kitaptı ya. Ben çok severek çözüyordum. Bence bu kitabı da alın, elinizde bulundurun. Kameranın birazcık odak sorunu var. Umarım çok rahatsız etmiyordur. Burada Ünlü'nün din kültürü kitabı var. Şöyle. Netlemiyor şu anda büyük ihtimalle ama neyse. Ee, bu kitap da yani yorumsuz ya. Normal bir din kitabıydı yani. Pek bir şey yoktu. Ama zaten sene içinde kaç tane din kültürü kitabı alacaksınız. Orası tartışılır. Yani bir şey diyemiyorum. Kötü de değildi, iyi de değildi. Yani çözüyordum işte. <laughs> Bu şekilde. Ee, burada Metaphor'un İnkılabı var. Ben Metaphor'un İnkılabı'nı çok çözemedim maalesef. Şöyle göstereyim. E, genel olarak biraz daha boş bir kitap. Boş kitap da, hayır boş derken hani ben çözmedim. Kitap boş şu anda, <laughs> o anlamda dedim. Yoksa hani kitap boş, kalitesiz o anlamda demedim. Neyse. E, çözdüğüm yerlere güzeldi. E, ama bazı soruları gereksiz uzun gelmişti bana ya. Öyle söyleyeyim. Yani L G S'de bu kadar uzun sormuyorlar. Öyle söyleyeyim. Şey mesela şu kadar paragrafları okumaya çok üşeniyordum ben. Şöyle netleştirse keşke. Şöyle paragrafları okumak bana çok zor geliyordu. Bu yüzden çok sevmiyorum bu kitabı. Sene içinde güzel geliyordu da bir süre sonra artık sizi bunaltıyor yani. Daha sonra burada alıp alabileceğiniz en güzel matematik kitaplarından birisi akıllı versiyonunun kitabı. Önce TEOG soruyor, sonra yeni nesil soruyor, sonra zor yeni nesil soruyor. Öyle söyleyeyim. Ve gerçekten çok güzel. Bu kitabı kesinlikle sene başında alın. Sene başında alın. E, alıştıra alıştıra çözersiniz. Yani TEOG'ları çözersiniz. Sonra yeni nesile geçersiniz. Ondan sonra ünite sonlarında zor sorular oluyor. Hani çok çok zor değil ama genel olarak kitaba göre daha zor sorular. Onlar oluyor ve bence çok güzel bir kitaptı. Kesinlikle almanızı tavsiye ediyorum. Sene başında alın bu kitabı. Ondan sonra buradan e, Netbil'in feni var. Netbil'in feni de bence çok güzel bir kitap. Yani ben genel olarak çözdüğüm tüm fen kitapları sevdiğim için bu kitabı da severek çözmüştüm. Şöyle göstereyim. Yani ne diyeyim, e, eğer ki fen kitabı arıyorsanız bence bakabilirsiniz. Kötü bir kitap değil ama nasıl diyeyim yani E, kötü bir kitap değil ama kesinlikle alın da demiyorum. Ama güzel bir kitap. Yorumlamam nasıl ama? E, bu kitap hakkında yorum yapmak istemiyorum. Hiper Zeka'nın kitabı. E, bunu bana bir okuldaki hocam vermişti ama e, kitabı beğenmediğim için çözmemiştim. Çünkü içerisindeki soruları güzel bulmadım. E, yani ya fazla kolaydı ya fazla TEOG tarzıydı. Yani bunu tavsiye etmiyorum zaten. Geçiyorum. Burada Koray Varol'un feni var. Bu sene çözdüğüm tek kitap bu kitapta Koray Varol'dan. Benim için bir hayal kırıklığıydı. Çünkü hiçbir şekilde severek çözmedim. Zaten aşırı fazla yanlışım çıkıyordu. Çözerken böyle çok bunaldığımı hissediyordum. Şöyle kitapta genel olarak. Yani çok sevmiyordum. Nasıl diyeyim yani. Daha sonra da Narsesi Matematiği var. Ee, bu kitap çok basit bir kitap. Ee, yeni nesil ama kolay yeni nesil olarak adlandırdıklarımızdan. Eğer ki ben yeni nesille zorlanıyorum, hani alışmam gerek diyorsanız bence bu kitaba bakın. Çünkü e, gayet kolay bir kitap ve hani e, sene başında alın bu kitabı. Yeni nesile alışırsınız yani o şekilde söyleyeyim. E, devamında burada sınav yayınlarının yirmi dört adımda kitapları var. üç tane. Konu anlatımı var, çıkmış sorular var, çıkabilecek sorular var. Sonra normal sorular var ve yani bu kitaplar da kötü değil ama şunu söyleyeyim. Odaklamıyor yine. Şunu söyleyeyim, bu kitaplar da kötü değil ama yani nasıl diyeyim? Kesinlikle alın gibi bir şey yine demiyorum yani. Yani almanıza o kadar da gerek yok aslında. İnkılabı güzeldi. Ee, ben bunu feni çok sevemedim. Feni basit bulmuştum yani. Ama matematiğindeki yeni sorular güzeldi. Şimdi doğruya doğru e, zaten bayağı kalın bir kitap görüyorsunuz. Ve matematiğindeki yeni nesil soruları gerçekten güzel ve kaliteliydi. Yani buna bakabilirsiniz bence ama şey etkinlikleri falan var. Yani oraları geçersiniz en kötü. Şöyle göstereyim etkinlikler derken. Oraları geçersiniz en kötü. Onun dışında bence yeni nesiller falan güzeldi bu kitabın. Ee, burada şeyler var. Ee, Newton'un Adım Adım Zirveye kitapları var. Newton'un İnkılabı'nı beğeniyorum. Kitap da yine kolaydan zora doğru gidiyor diyebilirim ve ben kitabı da çok severek çözdüm. Ben çoğu İnkılap kitabını severek çözmüşüm. Bunu fark ettim de bu kitap da gerçekten güzel bir kitap ya. İnkılap için bunu da alabilirsiniz eğer bakıyorsanız ama Master ve Mozaik'i daha çok öneriyorum bu kitaptansa. Devamında Feni var. Bu kitabı hiç sevmedim. Beni çok bunaltıyordu. Yani bazı fen kitapları oluyor böyle deney bazı soruları falan beni aşırı derecede bunaltıyordu. Hani çözerken böyle gerçekten bir elim ayağım birbirine dolaşıyor. Çok garip oluyor. Bu kitabı da bu yüzden sevmiyordum açıkçası ve tavsiye de etmiyorum açıkçası. <laughs> Çok açıkçası dedim. Türkçesi yine kolaydan zora doğru gidiyor ve bence Türkçe olarak alabileceğiniz güzel kaynaklardan birisiydi. E, son olarak kitaplardan bahsedecek olursak elimde bu M E B'in dağıttığı kitaplar var son olarak da. Yani bunlar yani M E B'in dağıttıkları bir şey diyemiyorum. Böyle işte kitaplar. Hepsini üst üste koyacağız bu arada. Şimdi bunları bu yüzden dizeceğim aşağıya. Nereye geçmeden önce şunları göstereyim. Bunlar dershane çözüm, yaprak testler falan. Öyle biriktirmiştim ve yani geri dönüşüme atacağım hepsini büyük ihtimalle. En azından çöpe atmaktansa toplu hale geri dönüşüme gidecek. Şunları geçiyorum ve e, burada poster notlar var şu anda.
Poster notları duymamanız imkansız gibi bir şey bence. Ee, ben bunları gerçekten çok kullandım. Özellikle fenini ve Türkçesini aşırı derecede kullandım ve gerçekten işime de yaradı. İnkılabı unuttum. Gerçekten söylüyorum. Bunlar benim çok işime yaradı. Sizin de işinize yarayacağını düşünüyorum. Ee, ya ben sene boyunca konu anlatımı almayayım gerek yok diye geziyordum ama hani konu anlatımı değil de genel olarak nasıl diyeyim, konu hakkında ufak bir özet geçmeniz gerekirse bakmanız gerekiyor. Çünkü mesela şey oluyordu, İnkılap'ta ilk üniteleri falan unuttuğumu hissediyordum ki gerçekten unutuyordum. Ee, buradan tekrar falan ediyordum. Gerçekten güzeller. Bunları tavsiye ediyorum. Ee, sonra burada K R Akademi'nin kitapları var biraz. Onlardan bahsedeyim. En üstte şu an Şöhretler Karması olduğu için bunu göstereceğim. Şöhret, böyle üçlü deneme bu. Şöhretler Karması'nın üçlü denemesi bunlar. Ee, ben bu denemeleri seviyorum ya. Bence güzel ve eğlenceli denemelerdi. Zaten hatta bunun videosu çözmüş sizinle birlikte hatırlıyorum. Bence gayet güzel denemelerdi. Alın çözersiniz yani, öyle söyleyeyim. Ee, devamında burada e, L G S ilk çeyrek var. Soru fasikülü olarak şöyle. Bunlar böyle ders ders zaten. Görmüşsünüzdür herhalde. E, bunlar ben bunlar gerçekten güzellerdi. Yani özellikle böyle tek tek ince oldukları için okula, dershaneye falan rahatlıkla götürüyordum ben. Devamında ilkten sonra üçüncü çeyrekleri var şu şekilde. E, bunlar da aynı diğerleri gibi. E, şöyle içlerini göstermem gerekirse e, buralar buralar kontrol edilmemiş. Sene sonlarına doğru artık sadece yanlışlarımı işaretliyordum çünkü. Böyle. Ben bunları seviyorum yani, bence güzeller. E, devamında burada Mozaik'in Kamp Sömestr şey var. E, seti var yani. Set değil de. Ya ben onu çok sevmedim. Kamp Sömestr şey olduğu için pek bir şey diyemiyorum ama yani birazcık beklentimden düşük bir kitaptı, öyle söyleyeyim sadece. E, devamında artık denemelere geçiyoruz. Denemelere geçmeden şunları göstereyim. Arada kamp beşler çıktı. Şunları kenara kaldırmam gerekiyor. Şunu söyleyeyim, ben ikinci dönemin ortalarına doğru ne bir ara bir kursa katıldım. Ve o kurstaki hocamız bize her gün minimum bir e, deneme atıyordu. Bize her gün minimum bir kurumsal deneme atıyordu. Bazı günler iki deneme falan oluyordu ve ben de o her gün deneme çözdüğüm için çalışmakta zorlanıyordum. E, bu yüzden e, nasıl diyeyim, yani çoğu test kitabımı bitiremedim, denemelerimin hepsini çözemedim gibi sıkıntılar yaşadım. E, o hocamın attığı denemeler de şunlar. E, çıktı alıyordum ben bu denemeleri. Şöyle göstereyim. E, şunlar hocamın attığı denemelerden gerçekten bazıları bazılarını atmıştık. E, yani bu denemeleri çözdüğüm için kendi denemelerimi çözmeye ve benzeri vakit bulamıyordum. E, bu yüzden çoğu kitabımı bitiremedim aslında. Yani bu da birazcık benim için kötü oldu ama hani genel olarak hocamız kurumsal attığı için çok fazla soru tipi görmüş oluyordum. Benim için kötü olmuyordu ama dediğim gibi yani kitapları bitirememiştim. Bu yüzden fark ettiyseniz bazı kitapları çok az çözdüğüm için pek bir şey diyemedim. E, bunlar böyle çözdüğüm denemeler sene içinde. Bunlar da yine geri dönüşüme gidecekler. Bunlar da dershane olduklarımız. Bunları saklamıştım dediğim gibi. Arkada iki bin yirmi bir L G S. Neyse, iki bin yirmi birin konusunu açmayacağım. Ee, bu şekilde işte.
Şimdi artık bence denemelere geçebiliriz. Burada bumerang var. E, din kültürü olarak güzel bir denemeydi bence. Bunu tavsiye ediyorum. E, devamında Newton'un feni var. Bu koordinasyon denemeleri. E, bu denemeler bayağı çokluydu yani. Kaç tane varmış içinde? otuz tane deneme var yani. Hepsi tamamen branş branş. Branşla alakalı yani. Konu konu denemelerdi. Ve ben yani bu denemeleri çok sevmiyordum ya. Genel olarak Newton'un fenini çok beğenmemiştim ben. Dediğim gibi beni bunaltıyordu. Ondan sonra buradan e, Checkmate yani Çalışkan'ın matematik ve fen denemesi var. Biz bunu dershane için almıştık. İkisini de gayet severek çözdüm. Yani özellikle feni gayet güzel ve kolaydı bence. Eğlenceliydi de. Matematikle ilgili şunu söyleyeyim. Bazen gerçekten bu denemelerdeki birkaç tane soru gereksiz yere zor oluyordu bence. Yani benim buradaki çoğu denemem e, gerçek matematik netime göre çok daha kötü yani. Çok daha değil işte daha kötü gelmişti. E, bence gayet güzel, kaliteli bir deneme ama yani zor sorular var gerçekten. Ondan sonra burada Mozaik'in Türkçe denemesi var. Deneme gerçekten zor bir denemeydi ve ben bunu gerçekten severek çözmüştüm. Yani. Ama gerçekten öyle çok kolay bir deneme değil yani. Zor sorular da vardı. Devamında Koray Varol'un Türkçesi var. Bunu bize okul hocamız aldırmıştı ama ben daha sonra kendim çözmüştüm. E, bu da biraz zordu ya. Buna da kolay diyemiyorum. Yani ben bu denemeleri beğeniyordum. Güzeldi soruları. Biraz zordu ama. E, devamında burada Pisagor'un e, denemeleri var. İnkılap ve dinden hiç çözemedim. E, fırsatım olmadı. E, bir tanıdığıma vereceğim büyük ihtimalle. Hiç çözemedim çünkü. Ama İngilizcesini bitirmiştim. İngilizcesi gerçekten güzeldi. Beğenmiştim. Türkçesinden de çözmüştüm ve Türkçesi de gerçekten güzeldi soruları. Ama İnkılap ve dinle ilgili bir şey diyemiyorum. Ondan sonra bunda ünlülerin e, karma denemeleri var. E, içinden birkaç tane deneme çözebildim. Çoğu denemeyi bitiremedim. E, ama gerçekten denemeler güzel ve birçok yayın evi var içerisinde. Yani birçok yayından da olduğu için bence yani gayet güzel soru tipi görmenizi sağlıyor. Ben beğenmiştim. Ondan sonra canım cicim <laughs> e, Challenger'lar var. Ben, ben gerçekten Challenger'ları çok seviyordum. Çok eğlenerek çözüyordum ve gerçekten çok güzel denemelerdi bunlar. Bunu bence kesinlikle alın. Yani Challenger almanızı tavsiye ediyorum. Beşli genel denemesi. Yani çok güzeldi ya. Bunu bence kesinlikle alın. E, son olarak da cevap yayınlarının Mega sekiz denemeleri var. Ben bunları zaten size sene için önermiştim. E, gerçekten bu kitapları çok severek çözdüm ve hani soruları gerçekten güzel bu kitapların. Özellikle şey, e, matematikteki soruları gerçekten eğlenceliydi. L G S iki gün kala falan buradan deneme çözdüğümü hatırlıyorum. Böyle çok severek çözmüştüm, çok eğlenmiştim. Böyle işte. Şu an burası gerçekten dağıldı. Bir dakika size de göstereceğim. Şu an burası bu şekilde. Şurası zaten tamamen dağıldı. Bunları üst üste dizelim hadi. Burada dershanede çözdüklerim var falan. Böyle bayağı dağıldı burası. Şimdi burayı bir toplamam gerekiyor. Evet, video bu şekildeydi. Umarım beğenmişsinizdir ve umarım size bir faydası olur. Şunu söyleyeyim, L G S hakkında çok fazla soruluyor. L G S sınavı benim için güzel geçti. E, sonucumu paylaşmamamın nedeni şu. Daha hiçbir şey kesin değil ve kesin olana kadar size bir şey söylemek istemiyorum. Bu yüzden kesin olmasını bekliyorum.
Ama sonuçlar açıklandığında detaylı konuştuğum bir video çekmeyi düşünüyorum. E, şu an bu şekilde e, kitaplar da burada. E, kitapları birazdan ayıracağım ve içinden e, az çözdüklerimi arkadaşlarıma vereceğim. Onun dışında çoğunu çözdüklerim de geri dönüşüme gidecek. Bu şekilde umarım beğenmişsinizdir. Sonraki videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Bay bay.